Zeki büyük bir şey bu lan.
Tamam tamam. Ya levrek geliyor. Yalnız abi. Sar abi. Yavaş gel gel bana gel. Bana getir abi. Bana getir abi. Gel abi bana gel. Az geri git. Şöyle bir ilk balığımızı aldık arkadaşlar. Tamamdır. Çok güzelsin abi. Çin kurduyla alınan ilk balığımız burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine bir iki karışı var. Güzel. İkinci balığımız geldi arkadaşlar. Şimdi salımını yapacağız. Yavru ama bu da yine havyarlı. Bakalım başka bizi neler bekliyor. O cap etti lan. Gitti.
Daha ya.
Gidiyor yani. Gitti.
Gitti.
Üçüncü balığımızı aldık arkadaşlar. Yine otuz beş santim var. Güzel bir balık. Maşallah var.
Havyar var mı bakıyoruz. Yok. Evet, geceyi iki balıkla kapatıyoruz arkadaşlar. Oltası suda olan bütün hobidaşlarımıza selam olsun diyorum.